Adana Milletvekili ama aynı zamanda Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Kendisinden bu on dakikalık süre içerisinde her iki parlamento arasındaki ilişkiler ve tabii ki her iki ülke arasındaki ilişkiler ve neticede de Hocalı soykırımı, mesela buradan şunu da Sayın Dostluk Grubu'nun başkanından bilmek isterim hepinizin adına. Şimdi biliyorsunuz bu Hocalı soykırımını önce Can Azerbaycan kendi meclisinde bu bir soykırımdır dedi, tasdik etti. Eyvallah. Ondan sonra Avrupa Konseyi Parlamentolar Meclisi'nde otuz bir üye, bunun on ikisi Türkiye'den, sekizi Azerbaycan'dan, üç tane İngiltere, iki Arnavutluk, bir Bulgaristan, bir Lüksemburg, bir Yugoslavya ve Federal Cumhuriyeti'nden, Makedonya'dan, Norveç'ten, Polonya'dan birer kişi olmak kaydıyla otuz bir üye dedi ki bu soykırım olarak tanınmalıdır. Ama sıkı durun, bir ülke var ki Hocalı katliamını parlamentosunda soykırım olarak kabul etti ve geçirdi. Meksika. Meksika Senatosu iki bin on bir Hocalı olaylarını soykırım olarak tanıdı. Türkiye'de her kapıyı çalsanız, etnisitesi ne olursa olsun Hocalı'daki vahşete soykırım der. Umut ederiz ki milletin iradesinin temsil edildiği yerde buna soykırım der. Buyurun Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Öncelikle değerli panelistlerimizi Azerbaycan Milli Kahramanı İbad Hüseyinli'ye hoş geldiniz diyerek bütün panelistlerimizi ve çok muhterem dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında tam yirmi dört yıl önce bugün Hocalı'da hayatını kaybeden şehitlerimize rahmet ve Fatiha göndererek başlıyorum. Allah onlara rahmet etsin. Allah onların mekanlarını âli etsin. Onların şehadet olmak uğruna ülkesini koruma arzusu, koruma çabası aslında bize bugün konuşma gücünü veren en önemli enerji kaynağımız.
Ben bir parlamenter olarak önce dostluk grubu nedir, dostluk grubu ne iş yapar, onunla ilgili çok kısa bir bilgi arz ettikten sonra Hocalı meselesine geçeceğim. Meclisimizde yaklaşık yüz ellinin üzerinde ülkeyle dostluk grupları teşkil ediliyor ve karşılıklı olarak ilgili taraf ülkede kendi parlamenterlerinden dostluk grubu oluşturarak faaliyetlere başlıyorlar. Bizim meclisimizde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki ülkeyle dostluk grubu yok. Birisi İsrail, birisi Suriye. Şu anda o iki ülkeyle dostluk grubu teşkil edilmedi. Onun dışında diğer ülkelerle dostluk grubu oluşuyor. Ama bazı ülkeler vardır ki o ülkenin dostluk grubu üyeliği için bütün milletvekilleri müracaat eder. Tabii ki milli hassasiyeti olan vekillerden söz ediyorum. O ülkelerin başında Azerbaycan gelir. Ve Azerbaycan Dostluk Grubu'nun dokuz kişilik yönetimine girmek için ben Dostluk Grubu Başkanıyım. Benimle yaklaşık yüze yakın milletvekili beni de lütfen yönetim kuruluna al şeklinde talepte bulundu. Esasında bu bizim parlamentomuzdaki milli milletvekillerimizin Azerbaycan'a bakışını da gösteren çok önemli bir gösterge. Azerbaycan parlamentosuna gittiğimiz zaman da Meclis Başkanımız, Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Azerbaycanlı yetkililerin söylediği şey şu: yüz yirmi beş milletvekili var Azerbaycan Milli Meclisi'nde. Herkes Türkiye Dost, Azerbaycan Dostluk Grubu üyeliği için müracaat eder ve herkes yönetimine girmek ister. O da Azerbaycan Milli Meclisi'nin milletvekillerinin bakışını gösteren çok önemli bir gösterge. Dolayısıyla Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişki bir dostluğun ötesinde bir kardeşlik ilişkisi. Yani bir ekmeğin ikiye bölünmesi, bir parçasının bir tarafa öbür parçasının öbür tarafa verilmesi kadar tabii görülen bir ilişki. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişki bu kadar net, bu kadar açık. Ama bu ilişki yeni başlamış bir ilişki değil. bin dokuz yüz yirmili yıllarda ilk olarak bin dokuz yüz on sekizde Bakü sıkıntıya girdiği zaman Azerbaycan bizden yardım talep ettiği vakit o zamanki Osmanlı idaresi en iyi yetişmiş sekiz bin askerini en iyi komutanlarından Nuri Paşa idaresinde Bakü'ye gönderdi ve Bakü'nün kurtuluşunda İslam Kafkas Ordusu marifetiyle o Bakü'nün kurtuluşunda Azerbaycan ilk bağımsızlığında çok önemli bir rol üstlendi. Ve biz Bakü'ye gittiğimiz zaman şehitliği ziyaret ederiz. Orada bin üç yüz kadar Nuri Paşa idaresindeki askerimizin de mezarına gider, Fatiha okuruz. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulma aşamasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk o zamanki Azerbaycan Cumhurbaşkanı Nerimanov'a bir mektup yazar ve yardım talep eder. Nerimanov elindeki altın, para ve neft olarak, petrol olarak elindeki bütün imkanları verir. Daha sonra Atatürk galiba bin dokuz yüz yirmi üç veya yirmi dörtte bizim biraz durumumuz düzeldi, borcumuzu ödemek istiyoruz diye tekrar mektup yazar. Nerimanov'un Atatürk'e cevabı çok manidardır. Sizin bize borcunuz yok. Çünkü kardeşin kardeşe borcu olmaz. Kim düşerse öbürü elinden tutar kaldırır. Şimdi bu kadar üst düzeyde diyalog beraberinde bir takım zorluklar da getiriyor. Biraz önce hocamın ifade ettiği iki bin sekizdeki süreçteki bazı hassas durumlardan bazen istenmedik bir takım yorumlar, değerlendirmeler noktasına da götürebiliyor. Onun için kardeşin kardeşe olan dostluğu çok önemlidir. Ama kardeşin kardeşe alınmasını önlemek de bir o kadar önemlidir. Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu'nun böyle bir fonksiyonu da var. Ben yaklaşık beş yıldır Dostluk Grubu Başkanlığı yapıyorum. Neredeyse her iki ayda bir Azerbaycan'a gidiyorum. Yani benim bir başka seçim bölgem sanki Azerbaycan gibi oraya gidiyorum. Ve şunu her zaman net olarak ifade edebilirim ki ben Türkiye'de Azerbaycan'ın, Azerbaycan'da Türkiye'nin temsilcisi gibi davranıyorum. Ve burada hangi öğrencinin, hangi Azerbaycanlı vatandaşımızın başı sıkışsa ben o sıkıntıyı kendi sıkıntım olarak alıp onunla ilgilenmeye çalışıyorum. Dolayısıyla Hocalı'ya gelirsek, Hocalı vahşi bir katliamdır.
Hocalı İnsan Hakları İzleme Komitesi'nin tabiriyle yirminci yüzyıldaki en vahşi hadisedir. Bu uluslararası bir kuruluş, İnsan Hakları İzleme Komitesi. Azerbaycanlı dostlarımız zaman zaman bize teşekkür ediyor. Ben bugün kaç programa katıldım hatırlamıyorum. Televizyon programı, öbür program, öbür program, ona koşturma. Bunu büyük bir memnuniyetle yapıyorum. Ve orada Azerbaycanlı dostlarımız diyor ki size çok teşekkür ediyoruz. Bizim acımızı paylaştınız. Ben de bu ifadeye şiddetle karşı çıkıyorum. Hayır diyorum. Bana teşekkür etmeyin. Bu sizin acınız değil. Bu benim acım. Bu en az sizin acınız kadar benim acım. Çünkü geçmişte ecdadımız aynen bu şekilde davranmış. Ortak acı. Hocalı da bizim ortak acımız. Hocalı bizim için derin bir acı, bitmeyen bir hasret. Belki Batı dünyası için basit bir istatistik hesaptan ibaret olabilir. altı yüz on üç kişinin hesabı ne ola ki? Ruanda'da iki milyon insanın katline göz yumanlar. Irak'ta bir milyon insanın, sadece ölen insan sayısını söylüyorum, bir milyon insanın katline göz yumanlar. Suriye'de dört yüz bin insanın vahşice katledilmesine göz yumanlar. üç milyon civarındaki Suriye vatandaşının bir başka ülkeye gitmesine göz yumanlar için altı yüz on üç rakamının ne önemi olabilir ki? Onlar şayet Hocalı'da gereken sesi yüksek bir sesle çıkarmış olsalardı belki de bugün Suriye'de yaşadığımız ızdırap olmayacaktı. Onun için Batı dünyasının bakışı çok farklı olabilir. Ama bizim Hocalı'ya bakışımız, Hocalı bizim yüreğimizde her zaman sürekli sızlayan bir acı şeklinde devam edecektir. Sayın Bakanım, ben hemen toparlıyorum. Soykırımla ilgili hususu söyledi. Esasında hocam anlatır mı diye düşündüm ama belki İbad Bey anlatabilir. Hocalı olayın olduğu zaman üç bin tane Azerbaycanlı Türk'ün, kısmen de Ahıskalı Türklerin yaşadığı bir kasaba. on bir bin nüfuslu ama üç bin civarında Azerbaycan Türk'ü ve Ahıska Türk'ü var. altı yüz on üç tane kardeşimiz şehit edildi. bin iki yüz yetmiş beş tanesi sakat kaldı, yüz elli tanesi kayboldu. Baktığınız zaman üç binin iki bin tanesi neredeyse saldırıya uğramış. Yani bu tam teşekküllü oradaki insanları tamamen yok etmeye dair bir hadise. Esasında sistematik anlamda ve teknik anlamda oradaki insanların amacı kesinlikle bir soykırım. Yani soykırımın bütün şartlarını karşılayan bir eylem.
Türkiye Parlamentosu Hocalı ile ilgili niçin soykırım kararı almıyor? Şöyle bir gerekçemiz var. Dışişleri Bakanımız da bunu defalarca ifade etti. Ben bir kez de Sayın Bakanımın suali karşılığında değerli muhterem dinleyicilerimize ifade edeyim. Türkiye bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili bu Ermeni diasporasının özellikle sözde soykırım yasasını parlamento